Görüşürüz.
Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinin Hızır Çakırbeyli'si Oktay Kaynarca, geçen cumartesi Arnavutköy'de bir mekanda arkadaşlarıyla bir araya geldi.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de, teşekkürler. Yeni sezon hayırlı olsun, başlamak üzere. Sete başlandı mı? Nedir son durum?
Daha başlamadık, başlayacağız. Ayın ortasında başlarız büyük ihtimalle biz. Biz öyleyizdir. Hızlı başlar, hızlı bitiririz.
Aynen. Bugün de evet, dostunuzun mekanındasınız.
<laughs> Bugün çok sevdiğimiz bir kardeşimizin açtığı mekana geldik. Hem hayırlı olsun demeye geldik, hem de bir görünelim dedik. Ondan sonra onu da özlemiştik. Öyle bir yad ettik. Geldik, buradayız bu akşam.
Evet. Peki bir yaz sezonu değerlendirirsek sizin için nasıl geçti?
Biraz daha bitti çocuklar ya. <laughs> Biraz daha bitti.
Nasıl geçti?
Güzel geçti, güzel güzel. Yani geçen gün ömürdendir.
Evet.
Öyle bir yaz. Ya ben şeye hüzünleniyorum. Yaz bitince hüzünleniyorum. Ondan sonra aklıma şey lafı geliyor. Kaç yaz daha var.
Evet. Sizin mevsiminiz hangisi peki? Yaz mı, kış mı, ilkbahar mı?
Bütün mevsimler bizim mevsimimiz. Ben bütün mevsimleri severim. Mevsimleri ayırt etmem. Bütün günleri ayırt etmediğim gibi.
Evet.
Geçtiğimiz aylarda Türki Cumhuriyetlerine giden ünlü aktör, bölgeye yeni bir seyahat daha planladıklarını anlattı.
Geçtiğimiz aylarda da Özbekistan, Kazakistan turu yapmıştınız. Semerkant'ta gezmiştiniz.
Evet.
Tekrardan bir seyahat olur mu o taraf? Çünkü çok seviyorlar sizi oradan da.
Olacak gibi bu ay sonu çünkü galiba evet orada öyle bir durum var. Şimdi galiba şöyle bir durum var. Özbekistan Film Festivali var. Yani Taşkent Film Festivali. Film Festivali için bir davet geldi. Değerlendiriyoruz. Bakacağız zamanlarımız uyabiliyorsa, eğer tarihlerimiz uyabiliyorsa Film Festivali'ne gideceğiz. Birkaç gün kalıp geri döneceğiz.
Oktay Kaynarca, Türki Cumhuriyetlerinden gelecek tekliflere açık olduğunu da sözlerine ekledi.
Beraber peki ortak bir projede yer almayı düşünür müsünüz? Öyle bir teklif geldi mi ya da?
Hayat bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Bakacağız. Hayat. İnşallah. Ne güzel olur.
<laughs> İnşallah diyelim.
Çünkü artık bizim co-production'lar yapmamız lazım. Yani dünya ile entegre olmamız lazım.
Evet.
Kendi yaptığımız işlerin toplamı kendi becerilerimizle, kendi marifetlerimizle derken hepimizin birlikte yaptığı işlerin toplamı dünya genelinde önemli sesler getirirken artık bunların sadece lokal işler olarak kalmaması lazım. Bunların hepsinin bizim becerilerimizle yaptığımız işlerin dünya genelinde bu kadar seyrediliyor olmasının hepsi tesadüf değil. Demek ki artık co-production'lar yapılması lazım.
Evet.
Bu co-production'larla da artık dünyaya entegre olmamız lazım. Biraz orayı hedeflememiz lazım. Biraz gözümüzü oralara diktik.
Evet, Brezilya ile beraber aslında dünyaya en çok dizi satılan ülkeyiz diyebiliriz.
Öyle oldu.
Özellikle Orta Doğu olsun, Latin Amerika olsun.
Evet öyle oldu. Öyle oldu.
Orada da sizi çok seven var. Birçok da mesaj geliyordur.
Öyle oldu. Evet.
Oralara da gitmeyi düşünüyor musunuz Latin Amerika'ya?
Evet öyle. Kısmet bakalım hayat çocuklar. Bakalım hayat.
Hayırlısı diyelim.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kolay gelsin.
Çok teşekkürler.
Hadi.
Sağ olun.